Onno Usta Selam. bin dokuz yüz altmış altı model üç doksan Ford Thunderbird araç bir tanıdığımda ve motor sorunu mevcut. Aracın sorunu araç ilk çalıştığında normal olarak çalışıyor fakat motor ısınınca araç silkeleme yapıyor. Motor sıcakken motoru stop edilince tekrar çalışmada sorun oluyor. Ayrıca uzun yolda problem olmamasına rağmen düşük hızla ve şehir içi kullanımında motor hararete biniyordu. Bu yüzden geçen yaz motor Samsun'da söküldü. Motor ölçümlerinde bazı pistonların şamarlama ne olduğunu bilmiyorum yaptığı yataklarda ovalleşme olduğu söylendi. Bu yüzden iki pistonun da gömlek, diğer pistonlara honlama yapıldı. Ayrıca segmanlar Konya'dan geldi ve conta takımı orijinalleriyle değiştirildi. Motordaki titreme ve hararet problemi giderilmesine rağmen şimdiki problem aracın gaza verdiği tep- tepki. Çok zayıf bir tepki var. Yani ani gazlamada aracı sanki biri tutuyormuşçasına araç gaz yemiyor. Motor için motor içine kapanıyormuş gibi. İlk önceleri rodaj süresi denildi ama motor yapıldıktan sonra yaklaşık on bin kilometre yaptı. Bugün araba tekrar motor açılmak için Trabzon'dan Samsun'a geldi ve motor indirildi. Sizden ricam, bu motorun asıl sıkıntısı ne olabilir? Cevap ile, cevap için şimdiden teşekkür ederim. Çalışmalarınıza başarılar dilerim. Nizam Elmas, Samsun. Sayın Nizam Elmas, motoru ikide bir indirip ne, ne yapmaya çalışıyorsunuz? Anlamış değilim. Öncelikle motor indirip dağıtıp bir şeylerin düzeltilmesi için sorunun ne olduğunun tespiti gereklidir. Motorun kompresyon basınçları ölçüldü mü? Bu işlem bujiler sökük ve tam gaza basılı beş kez kompresyon aletiyle basınç sonrasında çıkan değerleri gerçek olarak belirtir. Bu işlem yapıldı mı ve sonuçları ne? Kompresyonlarda belirgin farklar varsa subap veya piston sorunundan şüphe edilerek müdahale edilir. Böyle bir sorun varsa zaten motor tekleyerek de çalışır. Motor yağ mı yakıyor veya yağ mı bitiriyor, suya yağ veya yağ su karıştırıyor mu? Termostatı düzgün mü? Motor normal çalışma hararetinde çalışıyor mu? Radyatör kapağı düzgün mü? Suyu dışarı atıyor mu? Kompresyonlar düzgün ve yağ yapma gibi sorunlar yoksa motorun mekaniği sağlamdır ve sökmek boşuna. Geriye eksantrik milinin kamlarının aşınıp silinmiş olması veya zincir sentesinin yanlış takıldığı ihtimali kalır ki bu da sente işaretleri varlığında zaten kontrol edildiğinde rahatça görülebilir.
Subap ayarları deseniz hidroliktir ve hidrolik için ilk çalıştırma öncesi olması gerekli belli bir subap ayar düzeneği vardır. Motor çalıştıktan sonra yağla dolan hidrolik iticiler subaplar ayarları yapar ve bir daha da ayarlama gibi bir e, gereksinim olmaz. Emme manifold contası düzgün mü? Aradan hava alır ve karışımı bozarak motorun düzensiz çalışmasına ve de performansının düşük olmasına nedendir. Bu durumda karbüratör hava ayarlarını da düzgün yapamazsınız. Karbüratör düzgün mü? Hava alıyor veya şamandıra ayarı bozuksa düzgün çalışma olmaz. Dört gaz analiziyle karbon değerlerinin kontrol edilmesi gerekir ve ona göre de e, çıkan sonuca göre de müdahale. Gelelim ateşlemeye. Buji kabloları sağlam mı? Kopuk veya eskimiş ipek atlamalı buji kabloları birçok soruna nedendir. Distribütör kapağı veya tepsi makarası ne durumda? Sorunlu olabilir. Son ihtimal distribütör sağlıklı mı? Avans ayarlarını fabrika verilerine göre avans tabancası ile yapılabiliyor mu? Distribütördeki avans otomatiğinin hortumu doğru yere takılı mı? Ve avans otomatiğinin diyaframı sağlam mı, patlak mı? Egzozdan siyah duman atıyor mu? Yani bu genel ayrıntı ve sonuçlar olmadan, ayrıca bu size bahsetmiş olduğum ihtimaller denenip de tespit yapmadan, e, durmadan motoru açıp kapatarak hiçbir şey elde edemezsiniz. Çünkü motor her ne kadar bir emme basma tulumba özelliğinde olsa da şayet mekanikleri sağlamsa bu bahsi geçen gaz kumanda elemanları olarak bahsi geçen karbüratör subaplar, eksantrik mili, distribütör ateşleme gibi donanımlardaki en ufak bir hata sorun anlamındadır. İyi günler.